Ha konuş şimdi.
Balık 50 lira, balık 50 lira. Ay mısın, güneş misin?
Hamsili, hamsili, hamsili.
Balık 50 yaptı.
Ha bak. Fiyatları yazmış güzel olmuş.
50, o da 50. Etiketi kaldırıyoruz bak.
Al sarı kanat istavrit
Bunu
Ha tamam.
50.
yırtıyoruz.
Evet.
Sarı kanat istavrit 50.
50. Bu da 50.
Karadeniz hamsi 50.
50. İstanbul'da 150, Manisa'nın Demirci ilçesinde 50.
Aynen.
Haydi.
Abi.
O, sağ olsun nasılsın?
50.
Hamsili, hamsili.
Ne kadar olsun?
Buyurun, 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 buyurun.
Sardalya kalite.
Al 50.
Düğününüz çok güzel oldu ha.
Benimki mi?
Herkes yesin diye 50.
Evet.
Yok ama lan soğukta çocuklar yok ya.
Hamsili, hamsili, hamsili.
Ay mısın güneş misin? Yıldızlara eş misin? Aha baba be.
Aha.
Ver oğlum ver oğlum ver oğlum.
Al sarı kanat 50.
Hüseyin abi.
Balık elli.
Sen ne yaptın öyle ya? Acılı şeyler yazıyorsun ya. Acılı şeyler yazmışsın ya.
Yapacak bir şey yok.
Buyur abi.
Vermediler mi?
Yok vermediler böyle bir şey yok da.
50 lira.
Ee, öyle uygun görüldü ya yönetim öyle
Ha. Ha.
Balık 50.
uygun gördü.
Tamam.
Bak bu genç çocuğu da çek.
Hemen geliyorum.
Torul. Torul da çek.
Tamam.
Haydi 50.
Ana.
Al ablam buyurun buyurun buyurun. Sarı kanat istavritim 50. Karadeniz hamsim 50. Karadeniz ayağınıza getirdik abi.
İstanbul'da 150 de.
İstanbul'da 150, Demirci'de 50.
Mehmet.
50. 50.
Evet ablacığım buyurun. Sarı kanatı 50.
Binter kafalı uçma.
Herkes yesin diye.
Sarı kanat delli. Çinekop yavrusu sarı kanat delli.
Herkes yesin diye kampanyalı bu hafta.
Sarı kanat delli hocam çek.
Çekiyorum çek.
Çinekop yavrusu sarı kanat delli.
Bakar mısın şu sarı kanata? Hamsili, Karadeniz hamsili. Hamsi, hamsi, hamsi. Enişte abim bu hamsiden.
50.
Abla çok güzel. İster ekmek arası ister tava yap.
Hoş geldin. Abla sarı kanatım var çok güzel.
İstersen komşuna hava yap abla.
Aa!
Abla bakar mısın şu istavrite?
Beni seviyorsan üç kere mi öde?
Şahane bir şey şahane.
Ne öde? Balık elli.
Buyur abi hoş geldin.
Elli elli.
Uğur kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Tamam çekiyorum çekiyorum bak. <laughs> Maşallah. Bugün müşteri de bol, hava da bol.
Evet, tam balık havası hocam.
Tam balık havası. Uğur senin tavsiyen ne? Hangi balığı yap?
Durun hocam.
Dırna evet ben de seviyorum dırnayı.
Bu size eve gidecek zaten hocam.
Aynen öyle mi?
Ablam aldı bunu.
Ha benim ablam.
Evet.
Ha yarın yiyeceğiz.
Tamam hocam.
Tamam. Bugün Bablar köyüne gidiyorum. Sünnet var. Gel geliyorum lan.
Gençler kolay gelsin.
Sağ olun hocam hoş geldiniz.
Sağ olun hocam.
Maşallah.
Evet hocam.
İşiniz, e, eliniz yatkın bu işe.
Ya biz bu işi severek yapıyoruz hocam ya.
Öyle mi?
Sevmeden yapılmaz.
Aynen.
Aynen öyle hocam.
Burası balık market.
Allah.
Ne ararsan burada, ne ararsan burada. Buyur abi, buyur abi.
Tamam geliyorum dur geliyorum. <laughs> Mehmet'i TikTok'a koydum ben.
Evet.
Gördünüz mü TikTok'ta onu?
Vallahi ben görmedim onu. Bakalım hocam ona.
TikTok'a bakacağız hocam. Akşam yorumlara iyi bakın hocam.
Akşam biz bakalım ona hocam.
Akşam koyamam bu videoyu. Pazartesi günü.
Pazartesi mi? Bakalım hocam.
Çekiyorum çekiyorum. Maşallah bu ne ya Mehmet?
50! Vatandaş kaliteyi biliyor. Vatandaş kaliteyi biliyor. 50 50 50 50 50.
Maşallah Mehmet bu ne ya böyle?
Ha.
Müşteriye bak.
Abi burada kalitede taviz yok.
Aynen.
Fırsat geçirliği yok. Sadıcım ne gidiyorsun? 50 50.
Al 50. Karadeniz hamsi 50.
1 2 50.